Herkese merhabalar. Küçük bir Bitcoin yorumuyla tekrardan karşınızdayım. Biliyorsunuz Total Market Cap'i özenle, dikkatle takip ediyordum. Ve şöyle bir durum gerçekleşti. Burası Bitcoin'in yirmi bin seviyesini aldığı nokta. Bundan sonra ciddi bir düşüş gerçekleştirdik ve buradaki direnci kesinlikle aşamadık. Daha önce test ettik, aşamadık, tekrardan test ettik. Bu sefer birazcık zorladık, aşamadık, tekrardan test ettik, test ettik, aşağı gittik, tekrardan test ettik ve kırılımı gerçekleştirdik. Ve ben size şunu söylemiştim. Kahverengi çizgiyi kırdığımız zaman bir pullback olayı olabilir ama tekrardan altına gidebilir demiştim. Ama burada yukarıdaki kırmızı çizgiyi kesinlikle daha önce hiç kıramadığımızdan bahsetmiştim. Şöyle bir durum oldu. Kırmızıya dedik, kahverengiye dedik ve şu an kırmızı çizginin üzerine attık. Bu uzun zamandan sonra Bitcoin'in ilk defa yaptığı güzel bir durum oldu olarak düşünebiliriz. Yani kripto para piyasasına artık para girmeye başlayabilir diye bundan sonra düşünebiliriz. Peki nasıl bir durumla karşılaşabiliriz? Öncelikle buradaki üçgeni kırdık. Artık buradaki sert direnci açtığımıza göre yukarı doğru bir gidişe başlayacağız büyük ihtimal. Yukarı doğru gidişimizde büyük ihtimal ilk hedefimiz şuradaki M A seviyesi olacaktır. Yani üç yüz elli dört milyar dolar seviyeleri olacaktır diye düşünebiliriz. Ama gerçekten çok sevindirici, çok güzel bir haber. Hatta boğanın başlangıcı olarak da düşünebiliriz bunu. Ben bunu boğanın başlangıcı olarak düşünüyorum ve görüyorum. Bilginiz olsun. Şimdi Bitcoin'deki duruma bakalım. Bitcoin'deki durumda biliyorsunuz burası kırılmıştı. Millet öldük bittik aşağı gideceğiz işte altı bin altı yüz seviyeleri falan filan diyenler bile vardı. Ama akabinde tekrardan yükseldik. Zaten bu kırılımın çok da geçerli olmadığını, total market cap'in daha şuradaki yükselen kanalı, şu sarı kırmızı olan yükselen kanalı kırmadığından bahsetmiştim. Ee, öyle de olduk. Tekrardan görüyorsunuz sert bir şekilde kanalın içerisine girdik. Aslında baktığınız zaman hacim gitgide düşüyordu ve bu durum beni birazcık endişelendiriyordu. Yani buradaki hacimi bu noktalara doğru gitgide kaybetmeye başlamıştık. Eğer buradaki hacim, yani şuradaki gördüğünüz hacim gelmeseydi büyük ihtimal aşağı doğru bir kırılım yaşayacaktık. Ama daha önce de bahsetmiştim yukarı çıkma ihtimalimizin de olduğunu, o pozitif bir durumun olduğunu, işte şeyin total market cap'in kanalı kıramadığını, Golden Cross olduğundan da bahsetmiştim. Onların da etkisiyle yukarı doğru bir gidiş gerçekleştirdik. Peki nasıl bir durumla karşı karşıyayız? Şimdi önceki videomu bakarsanız şuradaki direnç seviyemi görürsünüz. Bu direnç seviyesini aşağı kırdık, test ettik, test ettik. Aşağı doğru salınıyorduk. Yukarı gittik. Yukarı giderken de bu direnç seviyemiz iki yönlü olarak aynı zamanda destek olarak çalıştı. Şimdi kırılımı gerçekleştirdik ve bu seviyelere geldik. on bin yüz seksen iki seviyelerine geldik. Akabinde tekrardan küçük bir aşağı salınım olabilir. Bu salınım büyük ihtimal sekiz bin yedi yüz seviyelerine kadar gelir diye düşünüyorum. sekiz bin yedi yüz yetmiş seviyelerine kadar, yani şu seviyelere kadar bu salınım gerçekleşebilir. Bilginiz olsun. E, pullback sırasında alım yapmak isteyen arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz seviyelerinden dokuz bin yedi yüz seviyelerinden alım yapabilirler. Şu seviyelerden alım yapabilirler. Daha, daha demin yanlış söyle, söylemiş olabilirim. Kusura bakmayın onun için de. Şimdi şundan bahsetmiştim. Eğer kanal kırılımını yukarı doğru gerçekleştirirse ilk hedefimiz on bir bin iki yüz olacaktı. Aşağı doğru gerçekleştirirsek ilk hedefimiz de sekiz bin iki yüz seviyeleri olacaktı. Bundan dolayı bu bölgeyi riskli gördüğüm için ben dolara geçmiştim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi pullback'i bekleyeceğim. Pullback'i bekledikten sonra tekrardan dokuz bin sekiz yüzlerden Bitcoin'e girmeyi düşünüyorum ve bir sonraki hedefim on bir bin iki yüz seviyeleri olacaktır diye düşünüyorum. Başka grafiklerle de bakalım. Ee, tekrardan başka bir Bitcoin grafiği X B T yazıyor ama bu sizi yanıltmasın. Bu BitMEX'te X B T olarak görünüyor Bitcoin. Biliyorsunuzdur zaten şey yapıyorsanız, trade ediyorsanız şeyde BitMEX'te. Buraya baktığım zaman on bir bin seviyeleri, on bir bin yüz yetmiş sekiz seviyelerini görüyorum. Buralar test edilmeye başlayacaktır yavaş yavaş. Aynı zamanda baktığımız zaman bu benim uzun vadeli Bitcoin grafiğim. Daha önceden size göstermiştim. Haftalık olarak takip ediyorum bunu. Çok fazla değiştirmemeye özen gösteriyorum. Haftalıkta da baktığımız zaman yine güzel bir durumla karşı karşıyayız. Buradaki kanalı kırdık. Üst kısmı test ettik, üst kısmı test ettik ve tarihi zirveyi gördük. Yani tarihi zirveden sonraki en yüksek zirveyi gördük, pardon. Ondan sonra tekrardan aşağı doğru gittik ve şu an tekrardan şu kısmı test edebiliriz. Bu kısmı test ettiğimiz zaman e, bu seviyelere veya şuradaki seviyelere gelebilir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Yani şu an Bitcoin için durum gayet olumluymuş gibi duruyor. Total market cap için durum gayet olumluymuş gibi duruyor. Peki, şimdi altcoin'ler hakkında birazcık da yorum yapalım. Altcoin'ler hakkında da daha önceden konuşmuştum. Total market cap artarken eğer Bitcoin dominansı azalıyorsa para altcoin'lere kal-, şey kayıyor demiştim. Şimdi baktığım zaman total market cap arttı ama aynı zamanda Bitcoin dominansı da bir anda arttı. Yani şu an büyük ihtimal altcoin'lere çok da fazla para kaymıyordur. Büyük ihtimal bu para tamamen şu an Bitcoin'e doğru kayıyordur diye düşünebiliriz. Burası ne olabilir? Burayı kırıp yukarıyı test eder. Yukarıyı kırdıktan sonra da kırmızıya kadar gelebilir. Kırmızıya değdikten sonra küçük bir Bitcoin altcoin trendi yapılabilir. Bilginiz olsun. Onun hakkında da böyle bir bilgi vermiş olayım diyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın. Bol trade'li, bol kazançlı günler diliyorum. İyi günler.